Beşiktaş tarihinin en özel figürlerinden Necip Uysal artık yok. Alınan sürpriz bir kararla Necip'in yirmi bir yıllık Beşiktaş kariyeri, araya sıkıştırılmış bir açıklama ile sona erdi. Kulübün yaşayan hafızası, sigortası ve sadakat kavramının vücut bulmuş hali olan Necip Uysal, iki bin dört yılında kapısından girdiği Beşiktaş'ta beş yüz maç barajını aştı. Kaptanlık yaptı, akşamüstü yapılan bir açıklama ile kadro dışı bırakılan Necip'e nasıl veda edileceği meçhul. J U B I L E hayal bile değil, bu açıklama sonrasında bir jübile beklenmiyor. Statta veda töreni yapılmayacağı tahmin ediliyor. Kendisine belki ilerleyen dönemde bir teşekkür yazısı yazılır. Belki de kulübe davet edilip bir plaket verilir. Peki, Necip Uysal bunları hak edecek ne yaptı? İşte Necip'in yaptıkları, eksi iki bin dokuzdan bu yana Beşiktaş, Necip'in oynadığı ön libero ve stoper mevkilerine elliye yakın transfer yaptı. Bu futbolcular için toplamda yetmiş beş milyon eurodan fazla bonservis bedeli ödendi. Schuster'den Sergen Yalçın'a kadar tüm hocalar yeni transferlerle başlasa da sezon sonunda forma yine Necip'in oldu. iki bin on ila on bir sezonunda yaşadığı iç bağ yırtığı, onun en uzun süreli sakatlığıydı. Sadece yirmi sekiz gün sahalardan uzak kaldı ve yalnızca dört maç kaçırdı. Geçen sezon geçirdiği ağır sakatlığa kadar profesyonel kariyeri boyunca hiçbir zaman bir aydan fazla futboldan uzak kalmadı. Bir Fenerbahçe derbisinde Mert Günok sakatlandığında eldivenleri takmaya hazır olan isimdi. Stoper, sağ bek, sol bek, ön libero. Eksik var, denilen her deliğe Necip tıkadı. Kulüp darda olduğunda rakam yazılmamış sözleşmelere imza attı. Yerliler kur farkı peşindeyken o, maaşını T L'ye sabitleyerek kulübün yükünü hafifletti. Hatta pandemi döneminde indirim bile yaptı. Ödemeler geciktiğinde yabancı oyuncuların isyanını önleyen oldu. Önce Beşiktaş gelir, diyerek aidiyet duygusunu aşıladı. Geçen sezon sözleşmesini gelecek sezon sonuna kadar uzatan Necip Uysal, şunları söylemişti. Hedefim Beşiktaş'ta futbolu bırakmak. Sonrasında teknik adam olmak istiyorum. Bugüne kadar çalıştığım her hocadan, Del Bosque'den bu yana, çok şey öğrendim.